Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün aşure günü. Aşure gününüz kutlu olsun. Rabbim tuttuğunuz oruçları kabul eylesin inşallah. Bugün sizlerle e, aşure yapacağız inşallah arkadaşlar. Şöyle kısa bir malzemeleri size göstereyim. Şöyle kuru üzümümüz var. E, bademimiz var. İncir var. Nohut var. Fasulye var. Bir de şöyle görmüş olduğunuz e, buğday var. E, arkadaşlar şunların üçünü, yani badem, nohut ve fasulyeyi akşamdan ıslatacaksınız. Ee, bir de şu bademi sıcak suyla ıslatırsanız daha iyi olur. Neden daha iyi olur? Çünkü o zaman e, soyması daha e, kolay olur. Sizin için daha pratik olur. Ee, biz şimdi bunu bir içine su koyacağız arkadaşlar. Böyle sıcak su, aynen. Ve bunu kaynatacağız. Selam tekrardan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buğdayımız kaynıyor. Bunu e, kendiniz belirleyin sürecini. Burada şimdi yaklaşık on dakikadır kaynıyor. Altını iyice açın bence yani. Bakın arkadaşlar, o iyice bir kaynasın arkadaşlar. Size böyle ara ara kameramı açıp göstereceğim arkadaşlar aşurenin yapılışını. Birazdan tekrar görüşmek üzere. Evet, selam tekrardan arkadaşlar. Bu yirmi dakika içinde aşağı yukarı yirmi dakika kaynadı, böyle oldu. Şimdi de diğer malzemeleri atıyoruz içine. Nohut gördüğünüz gibi. Hala şimdi etli nohut da güzel olurdu ha. Canım çekti. Arkadaşlar etli nohutu sevmeyeniz yoktur kesin. Allah aklıma geldi. Birkaç zamanda oldu yemeyeli. Artık annem onu yapar. Annem onu mutlaka yapar. En fazla iki gün içinde kesinlikle yapar artık. O, bir tanecik oğluşu var. Oğluşunun canı çeker de yapmaz mı hiç? Geçen yeşil fasulye dedim, uzun zamandır yemedim diye. Annem tutmuş resmen yeşil fasulye yapmış. Ertesi gün. Ondan sonra bakın arkadaşlar kuru fasulye giriyor içine. Gördüğünüz gibi. Bunu dediğim gibi akşamdan ıslayacaksınız arkadaşlar. Daha malzemeler bunlar değil tabii ki.
Yok bunlar şimdi yeter. Şimdi normal.
Şimdilik bunlar yeter mi? Ha, diğerleri son ama.
Normal. Tabii.
Ee, ben daha badem gelecek sandım da. Daha onlar sonra.
Süslemek.
Tamam. Bunu şimdi arkadaşlar daha kaynatmaya devam ediyoruz.
Bu yine bir kaynasın arkadaşlar. Sonra tekrar görüşürüz. Evet, tekrardan selamlar arkadaşlar. Bu iyice kaynadı. Şimdi şekerimizi ilave ediyoruz. iki bardak, iki su bardağı toz şeker. Dileyen bir buçuk bardak da atabilir. Artık size kalmış bir şey. Oo, daha güzel olmaya başlıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, dediğim gibi pişme süresi vermiyorum. Herkesin ocağı her, e, farklı. Şöyle bir tadına bakalım. Şekeri rahmetli Kemal Sunal dedi, anlayamadım. Bir daha kes, bir daha şey yap, ver bakayım. Ama bence de az gibiydi. Pek anlayamadım. Bir dilim daha kesseniz. Heh, tamam. üç su bardağı oldu arkadaşlar. Çünkü iki su bardağı e, şeker az oldu. Dileyen dediğim gibi bir buçuk veya iki su bardağı da şeker katabilir. İsteğe göre. Ona, onun için bir tadına bakın. Benim yaptığım gibi az önce. Hı, şimdi tam olmuş. Şimdi iyi. Aynen. Tadına bir baktım arkadaşlar, şekerine. Hani tadı iyi şimdi. Mis gibi aşuremiz oluyor arkadaşlar. Ben ara ara yine böyle kameramı açarım. Birazdan yine tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Evet, selamlar tekrardan arkadaşlar. Yine ben geldim. Bu sefer bademle geldim arkadaşlar. Soyulmuş badem. yirmi dakika kadar daha kaynattık arkadaşlar. İçinde şeker atmıştık. Şimdi de bademleri atıyoruz. Gördüğünüz gibi. Sonrasında kuru üzüm de gelecek. Oh, kuru üzüm. İçine istediğiniz kadar, yani en azından altı yedi çeşit olması lazım arkadaşlar bu aşurede. Ve, ve son olarak olmazsa olmazımız incir. Gördüğünüz gibi. Sonra bunun altını da kapatacağız arkadaşlar. Dinlenmeye bırakacağız.
Yoksa böyle şey içine kattığımız o kuru üzüm, işte incir bir şeye yaramaz yani. İyice bir kaynadı diğerleri zaten. Şimdi altını iyice kapatıyoruz ve dinlenmeye bırakıyoruz. Sonra tekrar görüşmek üzere. Selamlar arkadaşlar, tekrardan aşuremizi böyle dinlendirdik. Annem bir yemek kaşığı da nişasta kattı. Nişasta iyice böyle e, cıvıttı iyice suyla. Suyla açtı annem. Dileyen nişasta katar, e, istemeyen de katmaz. Şimdi şöyle bir sunuma geçelim arkadaşlar aşuremizin. Oo. Arkadaşlar aşure dediğin böyle olacak. Yani fazla kararma olmayacak. Fazla kahverengini olmayacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Dileyen böyle dövülmüş ceviz de katabilir. İşte e, tarçın katabilir. Sunuma geçiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dövülmüş ceviz. Biraz da çörek otu. Biraz da susam mı? Biraz da susam. Dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, size kalmış bir şey. Nar da aslında çok güzel gider ama e, bizim evde nar yok ve şu an pek nar zamanı da değil. Aslında nar böyle kırmızı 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 güzel giderdi. Üzerine süs olarak nar taneleri. Bu da Hindistan cevizi mi? Bu da Hindistan cevizi, vallahi iyi bildim. <laughs> Öbürünü de iyi bildim. Çörek otu falan. Bu da tarçın. Oo. Bayağı süsleme yaptın ve şimdi de arkadaşlar bir tadına bakacağız. Videomuz pek o kadar uzun olmasın. Evet, gurme Duran bir tadına baksın bakalım. <laughs> Gurmeci. Bakalım bakalım arkadaşlar. Oh, valla mis gibi koktu bile. Oh. O da tarçının kokusudur kesin. Şöyle.
Arkadaşlar böyle bir şey olamaz. Anne vallahi ellerine sağlık. Tam. Poa. Perfect. Perfect arkadaşlar. Tam olmuş. Gerçekten bak annem yaptı diye değil. Süper olmuş. Nefis arkadaşlar. Siz de yapın. Böyle bu tarifle. Afiyet bal şeker olsun arkadaşlar. Aşure gününüz kutlu olsun. Hayırlı günler dilerim.